Herkese tekrardan selam. Bugün uzun zamandır video çekmediğimi fark ettim. Hatta bu hafta 3 video maalesef ki atamadım. Onun yerine 2 video ile bu haftayı sanırım kapatmış olacağız. Çünkü bu hafta gerçekten çok yoğundum. Çok fazla sınavım vardı. Ama artık geri geldim. Biraz da böyle canım video çekmek istemedi açıkçası. Sizin inanılmaz fazla beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Bugün size makyaj koleksiyonum videosunu çekiyorum. Makyaj masamda ne var videosu. Bu kanalda olmazsa olmaz bir video olacak. Hani olmazsa olmaz diyeyim. O zaman ben hemen başlıyorum. Bu videoda beni çok fazla göremeyeceksiniz. Sizi çok, çok seviyorum. O zaman hemen başlayalım. Uzun bir video olacağına eminim. Burada elimden geldiğince bütün ışıkları açmaya çalıştım. Odamdaki ışık biraz daha sarı olduğu için ring light'larla falan idare ediyoruz sanırım. Şimdi makyaj masam bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok güzel bir makyaj masam var. Ben açıkçası çok seviyorum. Böyle görünüyor. Hemen özelliklerinden bahsedeyim size. Burası bu şekilde açılıyor. Hani buraya far paletinizi vesaire de koyabilirsiniz. Benimki bayağı bir kirlendi. Bu şekilde açılıyor. Çok seviyorum özelliğini. Hani oradan daha rahat ulaşabiliyorsunuz. Daha sonra burası bu şekilde kapanıyor. Tabii şu anda şu şeyler engelliyor. Normalde bu plastikler yok. Bunu bu şekilde kapattığınız zaman da ayrıca bir masa olarak kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel bir özellik. Bazen diyorum ki acaba hani güzel mi böyle, emin olamıyorum falan ama bence evet güzel olduğuna karar verdim şu anda. Şimdi ben hemen şu üstünden başlayacağım. Üstünde hemen mermer desenli bir örtüm var. Hem de beyaz üzerine zarar gelmesin istedim. Hemen buradan başlayalım. Burada bir tane inanılmaz fazla sevdiğim bir ojem var. Ben size şöyle açayım ve bu şekilde tanıtmaya devam edeyim. Çünkü sevdiğim ürünleri vesaire de göstereceğim. İlk olarak burada hani makyaj fırçalarım ve çok fazla elimin gittiği ürünler var. Şimdi Carmex'im var, işte rujlarım var genel olarak, kirpik kıvırcım. En sevdiğim lip balmlarım burada. Normalde çok daha fazla lip balmım var. Coca-Cola'nın lip balmlarına bayılıyorum. Hani böyle tek kelimeyle. Burada da alkolüm var. Çünkü genelde telefonumu falan siliyorum bununla. Hemen burada tutuyorum. Bir de Vaseline'in bu lip balmına bayılıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hem minicik ve o kadar güzel nemlendiriyor ki. Evet, daha sonrasında buraya geçtiğimizde burada tekli farlarım var. Hem pigmentlerim var bu şekilde. Hem de tekli farlarım var. NYX'in farı var. Bu NYX'in farı çok güzel. Tekli far çok kullanmıyorum ama burada tutuyorum bunları. Başka koyacak yerim kalmadı. Ve buraya geçtiğimizde burada eyelinerlarım var. Hemen en çok kullandıklarımı göstereyim. Bu Maybelline'in Master Precise All Day eyeliner'ını çok kullanıyorum. En sevdiğim eyeliner. Ondan sonra ise bu NYX'in, bunu çok seviyorum. Ya böyle çok kalıcı ve gerçekten çok güzel. Bu NYX'in beyaz bu şekilde asansörlü bir kalemi var. Bunu niye çok seviyorum? Hem çok kalıcı hem de o kadar kolay sürülüyor ki geçen gün bunu aldım. Pek beğenemedim açıkçası. Böyle çok katı duruyor yani Maybelline'in. Ama kesinlikle şu ikisini çok kullanıyorum. Onun dışında aslında bir sürü renk var. Burada mor var. İşte kahverengi var. Bayağı bir eyeliner koleksiyonu. Altta da benim çok kullandığım böyle çıt çıtlı tokalar var. El kremi ve piercinglerim var. Onun dışında bunları muhtemelen soracaksınız. Ben bunları Ikea'dan aldım. Bu Kiss'in jel ojesi çok güzel. Hatta size numarası varsa numarasını da söyleyeyim. Buymuş numarası, inanılmaz güzel. Burada daha çok daha genel olarak göz fırçası, ay, evet göz fırçalarım var. Burada da yüz fırçalarım bulunmakta. En sevdiğim fırçaları göstereyim. En sevdiğim fırça şöyle allık fırçası ve şu akrilik fan fırçası. Bunu highlighter sürerken çok fazla kullanıyorum. Evet, bu üst kısmı bu kadar. Üst kısmını böyle sade tutmayı çok seviyorum. Bir de bir tane minik bir aynam var. Buradan beni görebilirsiniz. Ve ring light'ımın böyle tripodunu da çıkarıp bunu böyle astım, bence çok güzel oldu. Çünkü çok yer kaplıyordu burada. Bir de genel olarak burada tripodum duruyor. Burada video çekersem çok iyi oluyor. Şimdi asıl buraya gelmek istiyorum. Çünkü burası tamamen benim, şunları çıkarayım. Benim tamamen far paletlerim var burada. Far paletlerim ve yüz paletlerimden oluşuyor. Ben size şimdi bir tane büyük bir tripoda koyacağım. Öyle anlatmaya başlayacağım.
Bu videoyu çektiğime o kadar mutluyum ki
Benden neredeyse böyle 10 kişi falan bu videoyu istemiş olabilir. Sizi şöyle yaklaştıracağım. En sevdiğim far paletlerini göstereceğim. Çünkü bu video gerçekten bitmez. Burada daha denemediğim far paletleri bile var arkadaşlar. Onları belki sonra sizinle deneriz. Benim en sevdiğim paletlerim direkt bu böyle bildiğiniz yediğim far paletiyle başlayacağım. Revolution Pro'nun bu Master Chief Matte paleti inanılmaz seviyorum. Yani o kadar güzel ki size böyle anlatamam yani. Çok güzel. Ondan sonra bu Nars'ın far paleti. Gerçekten ben bu kadar güzel böyle renkler ve bu kadar güzel pigment görmedim. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Mediterranean'ymiş adı.
Ondan sonra bu Spectrum paletini de çok seviyorum. Profusion'ın. Bu da Revolution'a kesinlikle muadil bir şey olabilir. Bazen hangi far paletlerimin olduğunu bile unutuyorum. Şöyle bazı şeylerimi de göstereyim. The Body Shop'un şöyle kendim uydurduğum bir paleti vardı. %50 indirime mi ne girmişti? Şu iki rengi almıştım. Bu da Essence'ın farklı bir tekli farıydı. Ondan sonra böyle mini mini tekli farlarım da var. Bunlar da çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Çok şirin. Tam böyle çantaya at çık yani. Hem renkleri falan da çok güzel. Ondan şöyle iki tane var. Ondan sonra gelelim bu Sofix paletine hemen. Ben Revolution far paletlerine aşığım. Böyle tek kelimeyle aşığım. Bu Sofix paleti yani o kadar güzel bir pigmenti var ki özellikle özellikle şunlar. Ya bu ne? Bu ne? Çok güzel. Daha sonra burada aynı zamanda yüz paletlerim de var. Hemen göstereceğim. NYX'in far paletleri var. Ondan sonra şöyle Revolution'ın bir highlighter paleti var. Bunu neredeyse elimde olduğunu hep unutuyorum ve kullanmayı da unutuyorum. Ama bu da çok güzel bir palet. Daha sonra bunu böyle böyle bir paletim var. Allık ve bronzer paleti. Ve son olarak size şu Revolution'ın yani <laughs> ya o kadar güzel bir paletini göstereceğim ki. Şunun büyüklüğüne ve harikalığına bakar mısınız? Ben bunu sadece 5 dolara mı ne almıştım? Yani gerçekten şaka gibi. 5 dolara 32 tane renk far paleti alıyorsunuz. Düşünsenize. Neyse. Burayı eğer böyle hepsini anlatırsam herhalde gün, yani video biter. O yüzden ben hemen sizin aşağıya merak ettiğiniz far paletlerini yazmanızı istiyorum. İşte Ece şurada şunu gördüm, onu inceler misin gibi. Lütfen yazın. Wet n Wild'ın böyle far paletleri de var bende. Gerçekten bunlar da çok tatlı. Ben bunu sırf şu altın rengi için almıştım. Bir makyajımda lazımdı çünkü. Şimdi burayı kapatıyorum çünkü altlar falan böyle bizi bekliyor.
Evet.
Şimdi hemen alta geçtim. Altta da böyle bir raflı bir dolap var. Ben aslında bunları çekmece diye almıştım. Ama maalesef ki böyle raflı bir dolap olarak çıktı. Bu arada şunları söylememiştim. Buralarda da aynalar var. <laughs> Biraz pismiş. Neyse. Şimdi ben buraları yani bu şekilde düzenlemek zorunda kaldım. Çünkü hani bu Plastik kutular olmasaydı ben buraya sığamazdım. Sizi şöyle hemen yaklaştıracağım. Hatta şunu da açmak isterim. Daha rahat görebilirsiniz. Oraya bir ışık koydum özellikle. Şimdi benim elime almam gerekiyor sanırım.
Şimdi hemen anlatıyorum. Arkada fondötenlerim var. Çünkü fondötenlerimi çok fazla kullanmadığım için böyle fondötenlerim bulunuyor. Şu mor olan var ya, onu çok seviyorum. Daha sonra hemen burada lip balmlarım var. Bu lip balmlardan işte dediğim gibi çok fazla kullanmadığım için burada tutuyorum. Ama şurada bir koleksiyonum var. O da çok tatlı. EOS'lar var. Daha sonra hemen buraya geldiğimizde çok fazla takma kirpiğim var. Evet. Çok fazla takma kirpiğim var. Böyle yani genel olarak makyajlarımda kullanıyorum o takma kirpikleri. Daha sonra burada hem cımbızlarım var. Bu cımbızlar takma kirpikleri takarken çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim bu arada bazılarını. Burada hem cımbızlarım var hem de böyle kaş kirpik tarayıcılar var. Böyle kirpiklerimi falan ayırıyorum. Şu uhu niye burada, ne yapıyor derseniz, ben bazen böyle artistik makyajlarımda kaşlarımı sabitliyordum bununla. Çünkü kaşımın üzerine bir şey yapmam gerekiyordu. O yüzden bu burada duruyor. Burada asetonum var iki tane ve burada da şu şekilde mıknatıslı kirpiklerim var. Bunlar da böyle mesela bu bir eyeliner ve eyelinerın üzerine yapışıyor bu mıknatıslı kirpik. Değişik değişik şeylerim var. Daha sonra yine burada daha fazla takma kirpiğim var ve takma kirpik yapıştırıcım var. Ben artık yani genel olarak şu şekilde tekli takma kirpikler kullanıyorum. Tam olarak böyle gözümün hemen şu kısmına takıyorum. Ve o kadar böyle güzel bir efekt yaratıyor ki çok güzel oluyor. Burada da tırnak ürünlerim var. İşte törpüm. Ondan sonra takma tırnak yapıştırıcım ve diğer manikür setim. Burası bu şekilde. Ben şu ışığı bir gün böyle açık bırakmışım. O yüzden biraz ışığı söndü. Ama yine bize işe yaradı. Hemen aşağı iniyorum. Aşağıda da yine böyle düzenlemek zorunda kaldım. Niye flash açmadığımı gerçekten ben de sorguluyorum. Neyse, arkada şöyle süngerlerim var. Genel olarak burada makyaj temizleme pamukları, tokalarım, aynı zamanda böyle mini lastikler ve neydi onların adı? Kulak temizleme çubukları. Bir tane bantım var. Bantı bazen böyle eyeliner falan çekerken kullanıyorum ama eskiden de artık eyeliner çekebiliyorum. Far bazlarım var. İki tane far bazım var zaten kullanmak istediğim için kullanıyorum. Kullanmış olmak için kullanıyorum daha doğrusu. Burada da fondöten var bir tane.
Bunlar correcting stickler. Mesela böyle yüzünüz çok kırmızıysa bu çok güzel bir stick mesela. Yüzünüz böyle çok kırmızıysa bunları oraya geçiyorsunuz. Ardından fondöten geçtiğinizde o kırmızılık daha da azalmış oluyor. Bunlar da fondötenlerinizin içine karıştırdığınız zaman fondöteninizi açıyor. Bakın lightens diyor. Ondan sonra mesela bu ne yapıyormuş? Shifts golden diyor. Hani koyultuyor, açık yapıyor. Bu shifts cooler. Hani böyle çok sıcak tonlu bir fondöteniniz varsa onun içine karıştırıyorsunuz, şey yapıyorsunuz falan filan. Bayağı güzeller. Arkada da bir tane Wet n Wild'ın Cushion fondöteni var. Bunlar çok güzel oluyor. Hemen tek elimle nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama içerisinden bu şekilde bir aynası çıkıyor. Daha sonra burada bir powder şeysi var. <laughs> Neydi bunun adı? Süngeri var. Ve ondan sonra ise şuradan açıyorsunuz. Keşke tek elimle çekiyor olmasaydım. İçerisinden böyle gerçekten sünger gibi yapıda bir fondöten çıkıyor. Fondöten onun içerisine koymuşlar fondöteni ve bu süngerle de dağıtıyorsunuz. Baya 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 güzel bir fondöten. Hatta annem benim çok çok severek kullandı. İçerisinde SPF var bir de. Ve son olarak bu bölgeye geçersek 3 tane dudak kalemim var. Dudak kalemi çok fazla kullanmıyorum. O yüzden 3 tane yeterli olduğunu düşündüm. Kırmızı Revlon'un bir tane ruju var. Bu bayağı güzel bir ruj. Onun dışında kullanmadığım böyle lip gloss tarzı şeyler var. Mesela bunu indirimden almıştım ve böyle metalik ama mat bir ruj. Bayağı güzel. Hatta bir yere koyacağım. Orada bu lip balm'ı, lip gloss'u kullanmıştım. Baya baya güzel olmuştu. Ve burayı da artık kapatıyoruz. Asıl gelelim en çok kullandığım bölgeye.
Bu arada şeyden bahsedeyim.
Bu tabureyle geldi bu makyaj masası. O yüzden bayağı güzel bir şey. Şimdi buraya hemen oturacağım. Çünkü burayı size anlatmak çok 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 istiyorum. Evet, bakın normalde burası nasıl biliyor musunuz? Burası bildiğiniz böyle boş. Dedim ki ben bunları böyle güzelce ayırırım. Ve bence çok daha güzel oldu. Normalde ben buralara böyle karton şekilde ayıraçlar koymuştum. Ama bunların kesinlikle çok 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 daha güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, çok <laughs> konuştum. Şimdi ilk olarak burada bir şarj aleti var. Çünkü genel olarak bütün zamanımı burada geçirdiğim için ona ihtiyaç olabileceğini düşündüm.
Hemen kaş bölgesinden başlıyorum. Kaş bölgesinde en sevdiklerimi direkt söyleyeceğim. Eyebrow pastelin bu eyebrow maskarasını çok seviyorum. Benimki Blonde 21 numarası. En açık rengi. Hatta bakın kırıldı. O kadar fazla kullanıyorum ki bunu. Neredeyse bitmek üzere. En sevmediğim şeyi de göstereceğim. En sevmediğim de bu eyebrow tint. Ellen Tracy diye bir marka. Ben bunu TJ Maxx'ten almıştım. İlk başta çok güzel gelmişti ama böyle kaşlarımda yapış yapış kaldı ve daha sonra hiç çıkmadı. Ondan sonra bir diğer çok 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 sevdiğim şeye geçiyorum. Bu LA Colors'ın Brow Pencil'ı ve Highlighter'ı. Ben bunu şeyden alıyorum, Dollar Tree'den alıyorum ama gerçekten hani o kadar güzel bir şey ki. Ve son olarak da şunu göstereceğim. O bitti. O yüzden yenisini almam lazım. Bu Elf'inkini çok seviyorum. Instant Lift Brow Pencil. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Ve bu şekilde genel olarak bu sabunla da kaşlarımı sabitliyorum. Baya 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 güzel. Hani böyle tamamen kaşlarım böyle şu oluyor. Daha sonrasında burada çok fazla daha sonra dedim ama neyse. Burada nemlendiricilerim var. Genel olarak neyi kullanıyorum? Evet, bu yediğim Aloe Vera'nın Multi Active Day Cream'ini çok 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 fazla kullanıyorum. Ve hani böyle bayağı bitirdim. Şunu hiç beğenmedim. Bunu da TJ Maxx'ten almıştım. Yine indirimdeydi. Hiçbir işe yaramadı. Böyle yapış yapış kaldı cildimde. Buraya geçelim. Bronzer bölümü. Bronzer bölümünde Biolis bebeğim benim. Zaten gördüğünüz gibi yedim. Sevdim mi? Çok seviyorum. Sonra Elf'in bu Contour Blush Bronzing Powder'ı var. Bunu da çok seviyorum. Bunu da indirimden almıştım sanırım. Hemen açıp göstermek istedim.
Target'tan.
Bu şekilde allık ve bronzer'ı var. İnanılmaz kolay kullanışlı bir şey. Direkt hani çantaya atıp çıkabilirsiniz ya da direkt hani açtığınızda hem allığınızı hem bronzerınızı uygulamış oluyorsunuz. Daha sonra hemen şu Sleek'i göstermek istiyorum. Bu Sleek çok çok güzel. Bu arada ne kadar pisim ya. Bu Sleek çok güzel. Bir kere de tek elinle aç be Ececiğim. Zaten Sleek markasını biliyorsanız bayağı biliyorsunuzdur. Bronzer böyle bir de highlighter'ımsı renkleri var. Çok güzel bence. Bayağıdır kullanmıyorum. Tamamen unutmuştum öyle bir şeyimin olduğunu. Evet, bunlar da böyle. Bunu da yeni aldım. Highlighting Concealer diyor. Ben bunu böyle burnuma kontür yaparım diye aldım. Çünkü şöyle fırça bir ucu var.
Devam ediyoruz. Burada lip glosslarım var. Benim lip glosslar canlarım. Keşke şu maskeleri kullanmıyor olsak ve ben lip gloss sürebiliyor olsam. Yine de şu en çok kullandığım Maybelline'in Color Jolt isimli. Bu en sevdiğim renklerden. O yüzden çok seviyorum ve şu Dior'unkine aşığım zaten. Hani Dior yani, hani Dior ne yani, ne kadar şey söyleyebilirim ki size. Çok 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 güzel. Onun dışında böyle mor falan Wet n Wild'ın rujları var. Bilmiyorum. Bu da çok tatlı. Bu da bir lip gloss. Burada maskaralarım var. En kullandığım şey zaten maskara. Mesela bunu hiç denemedim. Bunu da çok denemek istiyorum. Böyle görünüyormuş. Bu maviyi size zaten söylemiştim. Çok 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 güzel böyle. Eğer kahverengi gözünüz varsa kahverengi gözünüzü çok çok belli ediyor ve çok güzel oluyor. Burada böyle bordo var. Bordo çok aslında böyle kahverengi gibi. Çok doğal kirpikler istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. En sevdiğim maskarayı eğer bilmiyorsanız gerçekten çok ayıp. Kesinlikle Golden Rose'un. Ben bunu Türkiye'ye geldiğimde kesinlikle stok yapacağım. Ve bunu da genel olarak alt kirpiklere uyguluyorum. Şöyle göstereyim. Böyle bir maskara. Regard Felon. Böyle bir maskaraymış. Onun dışında bayağı fazla maskaram var. Lash Sensational olmazsa olmaz. Milk'in var. Bu da çok güzel ve tok tok yapıyor kirpiklerinizi. Daha sonra size şu H&M'in maskaralarını göstermek istiyorum. Çok tatlı simli maskaralar. Evet. Ay çok güzel. Snap Maybelline'in Snap Scara şeysi gibi oldu. Reklamı gibi oldu. Buraya geçiyorum. Burada da yine çok fazla severek kullandığım jel ojelerim var. Hatta şu anda elimdeki bu. Wet n Wild'ın One Step Wonder Gel. Gerçekten böyle eliniz çok fazla suda falan kalıyorsa ya da bu alkollerden, bu sanitizer'lardan falan, bunlar çok kalıcı ve çok güzeller. Burada Maya Valesky'nin bir spreyi var ve gül suyum, makyaj suyum var. Makyaj çıkarıcı suyum var ve şöyle çok tatlış bir ışıklı aynam var. Buraya geçelim. Highlighter'lar, en sevdiğim highlighter kesinlikle ve kesinlikle bu. Sonunda tek elle bir şeyi açabildim. Kesinlikle bu. Zaten yedim. Gördüğünüz gibi sevdiğim şeyleri yiyorum. Çok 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 güzel. İnanılmaz doğal. Kesinlikle tavsiye, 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 tavsiye ediyorum. Çok güzel. Yani hani o kadar güzel ki böyle hemen screenshot alın lütfen. Buna benzer bir şey buluyorsanız bu I Love Makeup I Heart Revolution'ın sanırım bu. Kesinlikle alın.
Ondan sonra çok böyle bomb bir şey isterseniz kesinlikle Highlight Bling Wet n Wild'ınkini tercih edebilirsiniz. Milk'inki var. Milk'inki böyle çok simli. Biraz daha yani bayağı simli. Hani böyle şey gibi duruyor. Bakın şuradaki sürdüğüm şeyi görebiliyor musunuz? Şu gibi duruyor. O yüzden bunu nasıl tercih edersiniz bilmiyorum. Ve en sevdiğim fırçam var. Real Techniques'in Liquid Glow Mini Highlighter fırçası. Bunu uygulamayı çok seviyorum. O yüzden direkt buraya koydum. Buraya geçiyorum. Burada kapatıcılarım var. Kapatıcılarım gerçekten en sevdiğimi hemen göstereceğim. Bu Wet n Wild'ın işte o corrector'larından. Bunu aşağı koymak istemedim. Burada kalsın dedim. Şurada gösterebileceğim Anastasia Beverly Hills'in bir kapatıcısı var. Benimki ups, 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 ups. Benimki Cool Beige rengi. Yani içerisinden <laughs> o kadar az çıktı ki hiç bu kadar beklemiyordum. Gerçekten bu kadar çıktı. Bakın hala nerede, yani hiç kullanmıyorum çünkü bunu. En fazla sevdiğim kapatıcı kesinlikle Revolution'ın Conceal and Hydrate'i. Çok kalıcı, müthiş bir şey. Tavsiye ediyorum. Benimki C6 rengi bana tam oluyor. Böyle bütün gün kesinlikle kesinlikle cildinizde kalıyor. Burada da kendi yaptığım bir kapatıcı karışımı var. Ve bu da çok seviyorum. Bu da ikinci L'Oreal'ın Visible Lift CC Eye Yüksü. Bu da çok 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 güzel. Hatta böyle kapağı şey, hani rolon deodorantlar olur ya, o şekilde. Tek elle ancak bu kadar oluyor. Burada şey ne o? Süngerlerim var. Bu süngerin içerisi simli. Real Techniques'in. Bu da Real Techniques'in bir pudra fırçası. Bunlar da Real Techniques'in böyle mini süngerleri diyebiliriz. Bir de şu şeffaf sünger var. Bunu aslında böyle kapatıcıyı hani çok fazla süngeriniz emmesin diye kullanabilirsiniz. Ama ben çok fazla kullanmıyorum. Sadece burada duruyor. Buraya geçelim. Burada yüz boyam var. Bir tane beyaz yüz boyası. Bunu bayağı giydim yani. Hani <laughs> çok fazla kullanıyorum bunu. Kullanıyordum daha doğrusu. Bir tane Vicks'im var. Sonra kalem tıraş var şeyleri açabilmek için. Vazelin var. Vazelin kirpiklerime, kaşlarıma uyguluyorum. Gerçekten güzel geliyor kirpiklere, kaşlara. Ve burada da bir küpe delim aleti var. Pardon. Kulak delim aleti.
Şuraya geçelim. Evet. Burada allıklarım var. En sevdiğim allığı hemen gösteriyorum. Bu Essence'in Double Ash'i. Böyle çok soğuk alt tonlu bir allık ama çok güzel duruyor. Be Fitting, On Be Fitting kesinlikle almanızı öneriyorum. Hem çok uygun fiyatlı hem de çok güzel. Bu Wet n Wild'ın böyle simli allıkları var. Daha sonra yine Wet n Wild'ın. Bunu da çok seviyorum aslında, böyle simli simli. Dediğim gibi bunları çok seviyorum ve aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum size. Bunu ben böyle çok önce almıştım. 3 yıl, 4 yıl falan olmuştur ama hala inanılmaz güzel. Watsons'larda hala var mı emin değilim ama varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle çok tatlı bir tonu var. Son olarak gerçekten <laughs> sona geldik. Burada pudra koleksiyonum var. Pudrayı çok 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 seviyorum ama bence hani bir pudra insana yeter. Yani hani bu kadar bile fazla diyebilirim. Wet n Wild'ın bu Coverall Press Powder'ını çok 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 seviyorum. Light medium rengi benimki. Ama en sevdiğim pudrayı hemen göstereceğim.
En sevdiğim
Pudra Fit Me'nin içindeki bu <laughs> bebek pudrası. Bebek pudrasını yüzüme sürmeyi çok seviyorum. Çünkü böyle bence diğer pudralardan 1000 kat daha iyi. Ama Fit Me de çok güzel. 225 medium buff rengiymiş benimki. Ondan öncesinde bu Banana Powder'ı çok kullanıyordum. Hala da kullanmaya devam edeceğim. Çok güzel bir pudra. Hem de çok güzel kokuyor. Bu Elf'inkini niye aldım bilmiyorum. Bana çok çok koyu bir rengi var ama işte almışım. Hatalar. Ve sanırım makyaj koleksiyonumun sonuna geldik. Ben gerçekten inanamıyorum. Hem böyle sizi sanırım sıkmadan hem de çok güzel bir video çıkarmış oldum. Sizi çok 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 seviyorum. Ve 3000'e çok az kaldı. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.